Oynayacak.
Oynamayacağım. Oynayalım mı? Ben ama kötü oynuyorum. Beni şimdi beğenmezseniz falan beni döversin sonra oyunda.
Ben sana geldim Furkan. Sen adamlarla ilgilen.
Tamam. Bir baygın. İki baygın.
Abi ne yapıyorsun?
Açık verdim. Bir baygın daha bekle. Değil mi?
Biri geldi.
Marked a location.
Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugünkü videomuzda zengin artı fakir rolü yapıyoruz. Yani sosyal deney çekiyoruz. Bu sosyal deneyi Yasin kardeşimiz istedi. Ona çok teşekkür ediyoruz bu arada. Kötü de olsa içeriklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Artı bunu açıklamak için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi elbisemizi bu şekilde giyindik. Bota yani kötü bir elbise giydik şu anda. Profil resmimizi değiştirdik. Çerçevemizi değiştirdik. Ve arka planımızı, gemimizi, her şeyimizi değiştireceğiz. Bu şekilde bayrak atıp insanları trolleme değil işte sosyal deney olacak. Bakalım beni atacaklar mı bu şekilde giyindim diye. Beni dışlayacaklar mı? Bir de şey yapacağız. Böyle zengin bir şekilde giyinip zengin bir duvarla zengin bir şekilde karşılarına çıkacağız. O şekilde acaba bizi atacaklar mı? Çok merak ediyorum. Artı şöyle bir eksimiz var. Onu da söyleyeyim ben size. <laughs> Yani fakirlik tamam, onu yaparım, o bir numara. <laughs> O en sevdiğim iş. Zenginliği nasıl yapacağız? Keşke fakir artı fakir yapsaydık. Böyle bence olurdu. Daha güzel olurdu. Bu arada videomuza geçmeden önce like. Şaka yapıyorum. Gene like isteyemiyorum. Ben niye isteyemiyorum? <laughs> Ha? Utanıyorum ben. Yeminle like istemiyorum, utanıyorum. Böyle bir yüzsüz olamaz. <laughs> Pardon. Arabamızı değiştirdik, pardon. Arka plan değişmedi. Onu da değiştiriyorum hemen. Bayrak atıyoruz ve bayraktakileri trollemeye, hatta sosyal deneyimize başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Bilo bilo bilo. Sesim geliyor mu kanka? Ya abi ya, bana niye zenginlik taslıyorsunuz? Benim hiçbir şeyim yok.
850K popülerliğim var ya.
250 mi?
Benim iki yani
850K.
Özür diliyorum.
850K.
Tamam, özür dilerim.
Harbiden anasını.
<laughs> Arkadaşlar durun. Yanlış bir şeyler oldu. Yanlış gidiyor her şey. Şöyle yap. Evet ya, RP'mizle popülerliğimiz gözüküyor. Bunları da değiştirmemiz lazım. Böyle olmaz. No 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 no. Popülerliğimizi de gizlediğimize göre videomuza devam ederiz ama her ne kadar popülerliğimi gizlesem bile popüler bir insan olduğum için <laughs> salak. Devam ediyoruz. Çok güzel abi. RP'mizi de popülerliğimizi de gizledik. 850K popülerlikle insan mı trollenir lan? Okuz. 71 RP'yim, adamlara ben fakirim diye böyle alkış yapıyorsun mal. Sen busun oğlum. Canım tamam. Şşt, dans etme, odaya giriyorsun. Fıstığım dans etme. Şu şekilde ben mi atayım takım çağırsınları mı gireyim ya? Neyse şöylece bir dalalım. Beni atacaklar mı? Sonuçta bir...
Direkt attı bak. Direkt attı arkadaşlar. Girer girmez attılar ya. Böyle şey. Şşş. Beni al. Şey yapmayın bana şey. Çocuk adam. Bakayım. Melis de var burada. Melis bir yüzüne bakaydım ya. <laughs> Hemen niye atıyorsun ki? Size görüşeceğim birazdan. Bekleyin bekleyin. Hepsiyle görüşeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hepsinin içinden geçeceğim zengin bir elle. Olabilir inşallah.
Kanka adaşımsın ama emülatörsün ya.
Kapattım. Ha, bu emülatörüm diye attı arkadaşlar. Okeyiz. Ben bir kılık değiştireyim ya. Abi ben bu kılıkla hani bir kıllandım. Atmadı la çocuk. Selamünaleyküm Kürdo.
Efendim?
Beni duyuyor musun?
Sesin gidip geliyor.
Ha, özür diliyorum.
Aynen söyle.
Şu an duyuyor musun?
Aynen aynen.
Ha, beni atmadığına şaşırdım ya. Bu kadar fakir bir insan niye atmadı?
Bizde ayrımcılık olmaz kardeşim.
Adamsın. <laughs> Kral. Evet, bizde de ayrımcılık olmaz.
Nerelisin?
Ayrımcılık olmaması güzel bir şey. Ben Yozgatlıyım da memleket. Doğma büyüme İstanbul. Sen kral?
Ben de Urfalıyım. Doğma, büyüme, yetiştirme hepsi orada.
Urfa. Urfalıyam ezelden Urfalıyam.
Aynen.
Sesin güzel mi?
Aynen aynen.
<laughs> Biliyor musun türkü mürkü söylüyor musun? Türkü söyle de dinleyeyim ya. Sesine sağlık diye.
Ben Türkiye'yle aramıyor reis ya.
Sevmiyorsun ha sen. Dinlersin de sen söylemiyorsun yani.
Aynen. Yo dinlemiyorum da.
Ha, ben seviyorum ya. Türküleri çok seviyorum. Normal şarkı dinleyemiyorum nedense. Türkü seviyorum ben. Hele Kürtçe trap tram rey.
Ya reis.
Tamam. Allah canın sağlığı, dikkat et kendine.
Var mı bir isteğin?
Allah emanetsin.
Sen de görüşürüz kardeşim.
Eyvallah, görüşürüz, sağ olasın. Kral görün lan, kral kral. Ya sosyal deneyi bir kardeşimiz kazandı. Helal olsun. Bak ayrımcılık olmaz diyor. Bu ayrımcılık yapanlara gelsin bu sözüm. Tamam mı canımın işleri? Meligo meligo distone şunda kostane.
Hmm. Emülatör. Kusura bakma kanka, görüşürüz.
Allah'a emanet de beni niye görüşürüz kanka.
Dur lan. Dur hele dur.
He? Neyi atmadın mı? Küfür etme de ben kendim oynayacağım deyip kendisini attı arkadaşlar yani. Kaç kaç. <laughs> Unuttum lan. Sesimi duydular. Kaçtım arkadaşlar. Utandım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çocuk direkt kaçtı ya, gördünüz mü? Sana dedim Büşra. Kaçtı daha demin çocuk direkt girer girmez de. Niye kaçtı onu merak ettim.
Hmm.
Sen
Ben şey ya sesimin gidip gitmediğine bakmak için bayrak girdim de çıkacağım.
Yok yok, tamam sorun değil de. Ben şey dedim ya, senin geldiğini görmedim. Bir anda karşıma çıkınca şok oldum. Ama tamam, sesin geliyor. <laughs> Onu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hoşça kal. Ama iyi. Bakın sosyal deney güzel gidiyor arkadaşlar. Yani kolay kolay atmıyorlar. Onu beğendim. Evet, sevdim bu işi ben. Şu şekilde gidiyoruz da birazdan bir de zengin halimize geçelim. Abi ne olacak ki, zenginken atarlar direkt ha.
Reis hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Adam abi popülerlik atar mısın ya? Bütün olay gönlünden ne koparsın.
Kankacım popülerlik yok ki elimde hiç.
Abi.
Hadi. Bunlar da ben de seviniyorum ya. Fakiri kolluyorlar diye. Popülerlik için tutuyorlarmış ben. Abi yamyamlara bak, popülerlik için yanlarında tutuyorlarmış ha. <laughs> Sen mi attın onlar mı?
Ben atıyorum hepsini.
Ne?
Onlar sümüklü böcek gibi çıkmıyor ki.
O değil. Şimdi bana laf soktun. <laughs> Üstüme alınayım mı?
<laughs> Hayır, sen atmadım ki.
<laughs> Tamam.
Hayır hayır.
Tamam. Buraya kadar güzel. Çok iyi. Gördüğümüz kadarıyla kimse atmıyor arkadaşlar diyelim. Çünkü çoğunlukla attılar ya. Attılar mı? Atmadılar da. Ama atmayanlar da şöyle bir şey oldu. Onları da attı olarak sayabiliriz arkadaşlar. Sonuçta maç oynamadılar ve popülerlik istediler benden. Beni daha aslında daha küçük göstermeye çalıştılar arkadaşlar. Yani beni kullanmaya çalıştılar popülerlik sahibi olarak. Şu an zenginliğe giriyoruz. Zenginliği nasıl yapacağım ben? Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Zengin bir şekilde devam ediyoruz şu anda. Çok da zengin olmadık ama olacağı kadar. Bakalım ne olacak. Tepkileri ölçmek gerekiyor. Bizim için önemli olan tepkiler biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde hemen bir tane odaya gireceğim ve ne olacağını izleyeceğiz hep beraber. Şu şekilde bakalım. Smile. Tabi değişen bir şey yokmuş. Gene atıyorlar. Bu erkeklerin hepsi atıyor. Bu ne lan?
O denen emülatör.
Emülatör değil. Kim emülatör? <laughs> Mouse sesimi duydun mu?
Ha, bayağı komik. Wow.
Evet, gerizekalı.
İsmi hoşuma gitti.
Zengin hiç kabul etmiyor oğlum bunlar. Hayırdır lan? Duyuyorsunuz değil mi beni?
Duyuyor.
Ha, kısacası takmıyorum.
Yo, hayır, hoş geldin dedi.
Allah Allah. Ben aranızda konuşuyorsunuz zannediyorum. Sabahtan beri hiç duymadım sizi.
Oynayacak.
Oynamayacağım. Oynayalım mı? Ben ama kötü oynuyorum. Beni şimdi beğenmezseniz falan beni döversiniz sonra oyunda.
Biz de kötüyüz.
Ha, o zaman hadi 3 kötü oynaşalım. Şey yapın ama kanka. Ha, ben Livik düşünüyordum da Livik olsa olmaz. Bir de girersek eşleşmeyi kapar mısınız?
Olur.
Şöylece şuraya atlayalım sakin. Şöyle yapalım şöyle.
Olur. <laughs>
Ben hemen bir kask alayım. Heh. Oo, silahım güzel. Silahım okey abi. Şöyle başka. Evet, yakın ses var gençlik. Bendeler sanırım ya. Şöyle bir de olsa bir kask almam lazım.
Hadi nerede ya?
Marked a location.
Ha burada mı?
Geliyorum. Geliyorum.
Ben sana geldim Furkan. Sen adamlarla ilgilen.
Tamam. Tamam. Dur. Sen kaldır, tamam, adam geliyor. Bir baygın. Bir de başka yerden geliyor.
Türkler bir de. Tümünü açayım mı?
İki baygın. Biri daha sıkıyor, bekleyin. Canım yok ama benim. Gel bakalım. Burada bir yerde ama benim bir can toplamam lazım.
Abi canı yok abi.
Açık verdim. Bir baygın daha bekle.
Tamam, bir baygın daha orada.
Önümde biri
İçeride mi?
Marked a location.
geldi.
Baygın baygın.
Hepsi öldü. Geliyorum.
Tamam hep.
Bekle 3. Yürüyüp enerjini bitirme. Kal orada hemen. Kral.
Ben bana saldırdım.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada bu videonun devamını çekeceğim. En kısa sürede tekrardan çok güzel bir bölümüyle çekeceğim tabii ki de. Şu an ama çektiğim <laughs> kadarıyla fazla zengin rolüne girmek istemedim. Çünkü zenginlere pek bir böyle daha bir şey yaklaştılar sanırım. Daha çok attılar bizim zenginken. <laughs> Şaka yapıyorum ama gördüğümüz kadarıyla, baktığımız kadarıyla fakirleri daha çok ezmeye çalıştılar arkadaşlar. Yani atmadıklarına bakmayın. Böyle hep kullanmaya çalıştılar. Yani bana popülerlik at abi, fakir buldum hani şey buldum deyip, anladınız mı? Bununla oynamam zaten. Bu bana popülerlik atsın yeterli demek amacıyla düşündük gavat. Beni sinirden konuşturamıyor. <gasps> Şimdi konuşturamıyor. Şimdi zengine mi daha iyi davranıldı, fakire mi daha iyi davranıldı? Ben şu an onu anlamadım arkadaşlar. Umarım siz anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bunu başta söyleyecektim. Niye şimdi söylemedim ben bunu? <laughs> Alnımdan öpüyordum ben.